Selamlar dostlar. Bir Met daha geldi ve geçti. Ve tabii ki ünlü modacı, YouTuber, influencer, elektrik mühendisi, TikToker falan filan bir şeyler olaraktan
I'm a mother, millionaire, law student, and billionaire.
kendine yorumlama lüksü görüyorum tabii ki. Her zaman olduğu gibi. En son Grammy'yi yorumlamıştım ve hiç hiç sevmediniz. Yani kanalımda en az izlenen video falan. <laughs> Bu kadar hitap etmedi ama ben akıllanmadım. Bir şey daha deniyorum şu an ve Met Gala yorumlayacağım. Tüm dolabım Inditex ve H and M olmak üzere. Bugün milletin milyon dolarlık elbisesi... Bugün milletin milyon dolarlık elbiselerine laf edeceğim. Siz biraz bir yamuk mu duruyorsunuz? Okey. Şimdi ben şöyle bir kayayım. Artık yanlış yere kaydım. <laughs> O kadar alışamadım ki buna. Şimdi şuraya bir gelsinler artık ve başlayalım. İlk olarak kimle başlayalım? Bakalım bakalım bakalım. Bu yılın konsepti zamanın bahçesiydi. Gerçekten de inanılmaz bir bahçe esintisi var. İnanılmaz doğa esintileri var ve o ikonik merdivenler. Her yıl e, kırmızı halı diye geçip hiçbir zaman kırmızı renkte olmayan o halı burada sizlerle. Burada. Okey. Şimdi ilk olarak çiftimiz burada. Beyefendileri birçoğunu yorumlamayacağım çünkü hepsi takım elbisenin bilmem yani bir varyantıyla gelmişlerdi. O yüzden pek manalı bulmadım. E, hanımefendiye gelecek olursak, hanımefendiyi tanımıyorum ama bayağı güzel bir kıyafet giymiş ama çok sade geldi bana. Böyle saçı da şeyi andırdı. Bir Disney prensesi vardı ya, unuttum ismini, onu andırdı. Onun dışında güzel bir hanımefendiymiş kendileri. Chris de yakışıklı bir beyefendi. Böyle çok sade şık olmuş ikisi de. Çok hani Met Gala'lık değil bence bu. Saçıyla ve aksesuarlarıyla kurtarmaya çalışmış. Onun dışında bunu yani düğüne giderken de giyersiniz hanımefendi siz. Yani bunu mu yakıştırdınız buna? Bir de çok ucu açık bir şey ve senede bir yıl oluyor ve senede bir kere şımarma hakkınız var. Bunun tadını çıkarsanız ya, bu ne? Yani bilmiyorum. Çok daha iyi şeyler olabilir gibime geliyor. Bunu geçmek istiyorum. Buna puanım on üzerinden beş. Bad Bunny bir diğer ismimiz. Takım elbiseye bir şeyler ekleyip bir şeyler çıkarıp hani olabildiğince değiştirmeye çalışmış kendince. Çabasına sağlık tabii ki. Bir şey havası da var. Dikişler yarım kalmış havası da var. Büyük ihtimal bilerek verilmiş bir şeydir bu. Ama hani bilmiyorum ya, daha iyi olabilirdi tabii ki bu da. Biraz manasız buldum. Yani puanım dört. Emma Chamberlain. Bu kız geçen yıl Met'i mi sunmuştu? Geçen yıl bu kız bir şeyi sunmuştu ve hani zaten katılan ilk YouTuber'lardan biriymiş bu. O yüzden bayağı havalı bir hanımefendi bu piyasa için. Kendisine saygı duyuyoruz her zaman. Kıyafetine gelecek olursak ben inanılmaz beğendim. Tüm look olarak inanılmaz beğendim. Makyajı, saçı o kadar o kadar yani bakışları, duruşu hazırlanmış gelmiş yani. Ezan okuyor.
A few minutes later.
Ezan molamızın sonuna geldik. Şimdi yorumlamaya devam ediyorum. Bir diğer ismimiz dediğim gibi Emma Chamberlain'di ve inanılmaz gözüküyor. İnanılmaz yani, bu kadar bu kadar iyi gözükebilir. Çok havalı ve çok güzel bir kıyafet giymiş. Kumaş seçimi yani saç, makyaj o kadar kusursuz ki eldivenler inanılmaz gözüküyor. Yani mesela bunu bir başka bir yerde giyemez, anladınız mı? İyi ki Met'e böyle gelmiş. Çok İnanılmaz beğendim. Çok saygı duydum. Çok havalı gözüküyor dediğim gibi ve ona puanım sekiz. Bir diğer geceye damga vuran isim Zendaya. Her zaman ve her yıl olduğu gibi bu yılda inanılmaz gözüküyordu. Yani Met'i en çok ciddiye alan insanlardan biri bence Zendaya, belki de en çok ciddiye alan kişi. Bilmiyorum. Bu ince kaş ve kıyafet. Kıyafet yani bu kadar olur ya. Bu mesela kumaşın renginden dokusuna kadar her şey o kadar o kadar bütün duruyor ki. Arkada şu an sadece o basın yani gözümü yoruyor. Yoksa yolla bile bütünleşmiş. Bu kadar uyabilir ya ortama. Bu kadar güzel olabilir. Gerçekten inanılmaz beğendim. İnanılmaz sevdim Zendaya'nın kıyafetini. Bir de bu yıl dikkatimi şey çok çekti. Herkes bir balık model kıyafet seçmişti. Onun sebebini pek anlamadım. Trend mi oluyor? Bir de bu ince kaşlar. Trend mi olacak? Ne olacak? Met bize bir işaret mi veriyor? Bunları göreceğiz. Çok sevdim ya. Yani Zendaya puanım on falan. Bayağı iyi. Bir diğer ismimiz Jennifer Lopez. Kendisini pek sevmesem de bilirsiniz. En son Grammy'de de konuşmuştuk diye hatırlıyorum. Kendisini pek sevmesem de kıyafeti çok güzel gözüküyor. Çok yani ona göre yapılmış. Şu arkadan görüntüye bakar mısınız? Bu kadar iyi fiziğini ortaya çıkarabilir. Bu kadar iyi bir asalet, bir yani
Bir haddinize konuşamıyorum işte siz bir şey.
zarafetten ölüyor fotoğrafta. Kendisinin ne kadar bir şey hanımefendi olduğunu bilmesek inanacağız bu görüntülerine ama yani bayağı iyi duruyor. Sadece o ayakkabılar, o pencereler nedir Jennifer Hanım? Onun dışında gerçekten bayağı iyi gözüküyor. Kusursuz gözüküyor bu da Emma gibi. Fiziği zaten inanılmaz bir kadın. Yani bu yaşta bu fizik wow. Saçının da bu kadar mesela gündelik durması bu kıyafetle inanılmaz olmuş. Mesela çok daha sıkı bir topuz hiç gitmezdi ona. O yüzden böyle dağınık, böyle az önce evden yapıp çıkmış gibi. Çok çok güzel gözüküyor gerçekten. Çok beğendim. Bayağı güzel. Genç, dinamik ve enerjik ve her şey, her şey gözüküyor. Ona puanım dokuz. Sevmediğim için on veremeyeceğim. Arkadaşlar yani yeni neslin, yeni neslin her şeyi, müzik endüstrisinin en önemli isimlerinden biri artık ve Met Gala'yı da inanılmaz ciddiye almış ve ona göre giyinmiş. Kaşındaki çizik şu an görüyorum. <laughs> Bir kum olarak katıldı aramıza ve ben Met Gala'dan gerçekten böyle şeyler bekliyorum. Yani Lady Gaga'nın ikonik et elbisesini Met Gala'da giymedi diye hatırlıyorum ama öyle uçuk, öyle kaçık, öyle avantgard şeyler istiyorum ve Tyla bunu yapmış. Kumdan bir elbise giymiş ve bunu yapmış. Eline de bir kum saati almış. Kum saati detayı. Çok çok iyi, çok iyi bir konsept gerçekten. Elbiseyi kimin yaptığını bilmiyorum ama inanılmaz gözüküyor elbisede. Kum taşıyormuş gibi üstünde, böyle omzunda da kum detayı falan var. Bayağı bayağı güzel ya. Çok beğendim. Ve ben gerçekten böyle şeyler istiyorum. Sadece bu yıl herkesin balık ve uzun etek olayından bayağı gına geldi. Herkes de bu balık ve uzun eteğe şey olmasın artık. Etek uzunluğunu severim ama ben biraz daha prenses model görsek okey olabilirim. <laughs> Çok seviyorum alakası. Ama çok beğendim. Yani resmen hani boyamışlar gibi üstünü ama bir kıyafetti. Hatta e, bu videoyu görebilecek miyim bilmiyorum ama bakar mısınız şurada adamın elinden tam kum süzülüyormuş gibi. Bu kadar iyi olabilir ya bir kıyafet. Gecenin ilerleyen saatlerinde galiba tasarımcısı kesiyor elbiseyi. Daha rahat hareket etmesi için. Böyle bir video gördüm. Bayağı kusursuz ya. Çok beğendim. İnanılmaz gözüküyor gerçekten. Ona da puanım on ya. on.
Hakkını verdi. Doja Cat bir böyle bir şey denedi. Bir ara bir havluyla içeri girmeye çalıştı. Sonra, sonra kıyafetini değiştirdi. De bunun, bunu neden yaptığını anlamadım. Galiba bir konseptti yani bu. İlk önce böyle girip sonra ona bağlayacaktı. Direkt onu bulup ona devam etsem daha iyi olabilir. Evet, ilk bir böyle e, katıldı. Bir havluyla. Duştan yeni çıkmış gibi. Sonra da ıslak bir tişört giydi. Bu görüntü de inanılmaz ve yani bayağı iyi. Çok <laughs> basic bir fikir aslında. Ama kimsenin aklına gelmez. O yüzden çok saygı duyduk. İnanılmaz saygı duyduk. Yani bayıldım. Bayağı bayıldım bu fikre. Neden böyle bir şey denedi onu anlamadım. Ama bayağı iyi. Çok sevdim yani. Bir de şeye benzetildi bu fikir. Böyle önceden heykellerin üstüne tül atılırdı ya böyle. Buraya ekleyeyim ben şuraya. Bunlara çok benzetildi. Yani bunlardan ilham alındığı falan söylendi bayağı. Bayağı güzel aslında. Çok basic aslında. Kıyafet de çok basic ama etkili mi? Etkili. Sevdim ben o yüzden. Bu da herhalde bir kurgusuydu bunun. Hani ilk bir duşa girmiş, sonra da ıslak ıslak tişörtünü geçirmiş gibi bir kurgu yapmaya çalışmışlar gibi hissettim ben ama puanım sekiz ya. Güzel. Doja'nın bu kırıklığına alıştık artık. Gigi Hadid. İnanır mısınız? Ben Gigi'yi de çok beğendim. <laughs> Yani bayağı beğendim. Bu e, kalçasının bu kadar büyük olması fikri beni biraz düşündürdü sadece. Çünkü hani bir hobbit gibi gözüküyor. Ama onun dışında çok güzel ve temaya inanılmaz uygun buldum bu bahçe temasına. Bayağı güzel gözüküyor kendisi. Ve bu saç, bu makyaj, hani bu Marilyn Monroe tavrı bayağı hoşuma gitti benim. Kendisini tabii ki uzun saçlı tercih ederiz ama bunu da kaldırmış yani ve dediğim gibi yine bu avantgardlık. Bu abartıyı seviyorum ya ben Met Gala için. Diğerleri boş beleş giyinip gelmesinler. O yüzden bayağı başarılı bir kıyafet olduğunu düşünüyorum. Ona da puanım sekiz. Emrata. Emrata yine arkadaşlar her yere gittiği gibi buraya da çıplak gelmeyi seçmiş. Her zaman, yani her zaman o. Hiçbir zaman giyinmedi ve giyinmeyecek. Yani özellikle arkada olan görüntüye bakarsanız hani umarım video ilerleyemez çünkü çıplak. <laughs> Tamamen çıplak. Şaka gibi bir kadın. Şok ediyor beni bu özgüveni ve bu fiziği ama çok güzel gözüküyor. İnanılmaz güzel gözüküyor ya. Yani o kadar güzel gözükebilirdi. Onu da beğendim o yüzden. Hani çok basic üstündeki, daha fazla çok dersem yeter yani. Çok basic üstündeki ama bayağı güzel gözüküyor. Fizikten işte her şey. Böyle insanlar üç kilo olunca her şey inanılmaz duruyor üstünde. Bakar mısın, üstüne bir dantel geçirmiş gelmiş. Helal olsun. sekiz. Bu hanımefendiyi de tanımıyorum ama çok güzel gözüküyor. Bu kıyafet yani plastikten yapılmış çasına bir kıyafet ve bayağı iyi gözüküyor dediğim gibi. Bu belini sarması, omzundaki detaylar, bayağı kusursuz bir işçilik var yani bu kıyafette. Çok sevdim. O kadar ince duruyor ki kumaş. Bayağı güzel gözüküyor gerçekten. Bunu ilk kez gördüm galiba. Bayağı sevdim. Onun da puanım yedi. Arkadaşlar, sevdiğim şarkıcılardan sadece biri katıldı dün akşam. O da Ariana'ydı ve çok kötü bir kıyafetle giriş yaptı. O kadar kötü ki. Bir kere senin yani senin boyun bir buçuk. Senin olabildiğince gövde kısmını kısa tutman gerekirken nereden estiyse Hani dizinde biten bir üst yapmışlar kendilerine ve o pileli etek detayı. Sen zaten minyon bir kızsın. Senin neyine bu kadar geniş bir kalça şeyi, e, beldeki o kısım var, ne denir bilmiyorum. Ve o pileli etek senin neyine? Gerçekten bunu sormak istiyorum. Sanki hani bir modelden almış, hiç denemeden bunu giydirmişler az önce. Öyle bir fazla duruyor her şey. Öyle bir büyük duruyor. Hani babasının kıyafetini giymiş gibi duruyor. Hiç beğenmedim ben. Ona yapılmamış gibi, ona göre yapılmamış gibi gözüküyor yani. Ama imajına çok yedirmişler. Onu çok sevdim. Yani bu kız, bu kızın imaj yöneticileri ve ekibi bence inanılmaz çalışıyor. Hani bu iğrenç saçı bile yedirdiler bu kıyafetle. Daha da diyecek bir şeyim yok ama puanım altı. Bu da sevdiğim için. Kendall arkadaşlar, bir diğer ismimiz. Yani bunlar da hiç varoş, hiç böyle böyle bir etkinliklere meraklı değilmiş gibi. Böyle her Met Gala'da bu triplere işte biz hiç ilgilenmiyoruz. Biz böyle işte küçük bir şey giyelim. Önemli değil çok. Maksat gözükmek. Tavırları beni sıçırtıyor. En çok heyecanlanan kişinin Kendall olduğuna eminim. Sensin yani. O saçı, kalesi. <laughs> Yani güzel bir kıyafet dediğim gibi ama Met Gala'lık asla değil ya. Bilmiyorum. Asla kötü gözükmüyor. Çok da severim ben. Çok da beğenirim kendisini. Saçları inanılmaz gözüküyor bu arada ve kendi saçları gibi gözüküyor. Yani çok canlı göz- gözüküyor. Ama hiç yani bu bununla giyinir mi Kendall ya? Sen en çok kazanan şu an süper modellerden birisin yani. Şaka gibi. Bu fizikle bunu mu giydin? Neyse, gerçekten diyecek bir şey bulamadım. Çok daha iyi gözükebilirdi ama işte böyle insanlar böyle hatalar yapınca benim çok tadım kaçıyor. Böyle yaşından da çok büyük gözüküyor mesela burada. İşte yanlış kıyafet kararı sizi rezil de ezer, ezer. <laughs> Rezil de eder, vezir de eder. O yüzden doğru kararlar her zaman önemli arkadaşlar. Kendall puanım altı. Kylie. Wow. <laughs> Göğsü niye bu kadar sivri ya? Şok oldum. Kylie'ye gelecek olursak, ha şu görüntüyü hatırlıyorum. Ben bu elbisenin asimetrikliğini ve hani bu salaklığını beğendim. Ve Met Gala'ya inanılmaz uygun buldum. Niye bilmiyorum. Bu kızı zaten salak olarak görüyorum ben maalesef ki. O bakışlara bakın, bakın. Sinsirella, Sinsirella yani. Şimdi şöyle, bu elbise önden çok normal gözüküyor. Baktığınızda dümdüz bir elbise gibi gözüküyor. Ama bu yandan olan bu detaylar ve arkadan olan bu götünün altından başlayan etek fikri beni bayağı heyecanlandırdı. Farklı bir şey gördük ya. Beni o mutlu etti açıkçası. Çünkü herkes zaten dizinin altından bir balık modelle gelmişti. Bu balığı üste taşıyıp götünün altından başlatmış. Hem belini ve kalçasını inanılmaz göstermiş. Hem de eteği daha büyük tutabilmiş. Yani çok çok zekice bir hareket olduğunu düşünüyorum ben bunun da. O yüzden bayağı sevdim. Kumaşın kırışıklığı beni rahatsız etti ve birçok kişi de bu beni rahatsız etti bu arada. Büyük ihtimal çok fazla sırada bekledikleri için bu hale geliyorlar ama bayağı sevdim ben. Şok olursunuz ama bayağı sevdim. Bir de bu kızın hani kalçasını falan eritmesi süper oldu. Fiziği çok güzel duruyor ve inanılmaz zayıf duruyor artık. Önceden daha balık etliydi. Şu omuzlarına falan bakar mısınız? Şok oldum yani. O yüzden bayağı güzel. Arkadaşlar ona puanım sekiz vereceğim. Lana.
Arkadaşlar Lana Del Rey. Bu kadın yani bu yıl yıllardır bakın nerede Waffle'cıda mı çalıştı, Starbucks'ta mı işe girdi, bir şeyler yaptı, depresyona girdi çıktı ve bu kadın iki bin yirmi dört onun yılı. İnanılmaz bir Coachella geçirdi zaten ve Met Gala'ya geldiği hale bakar mısınız? İnanılmaz. Bu kadar iyi olur. Bu kadar uğraşılmamış gözüken bir güzellik olabilir. Şok oldum. Bir ağaç olarak katılmış aramıza ve konsepte inanılmaz uygun. Ayrıca Met'e de bence inanılmaz uygun. Çünkü tam da bahsettiğim bu avantgardlık, bu kostümsel olayı burada görebiliyorum. Yani zaten üstü böyle dallı gibi bir dikilmiş elbise. Bir de ağaç arkasına bir dal ekletip üstüne de tül atmışlar. Bayağı iyi fikir. Çok sevdim. İnanılmaz sevdim Lana'yı. Çok güzel gözüküyor. Zaten inanılmaz güzelleşti. Kilo falan verdikten sonra hele. Bakar mısınız ya? Peri gibi süzülmüş ya. İçeride şaka gibi ya. Çok beğendim. Görüntüye bak. Lana fan olsam bunu wallpaper falan yaparım. O kadar iyi. Elindeki gül detayın peki? Ne mesaj vermek istedi acaba? Neyse. Lana'ya puanım on benim. Arkadaşlar yani bence bu kadın uzaylı. Böyle bir bel, böyle bir bel yok. Yok böyle bir şey. Yani bu gerçekten bu kadın uzaylı ya da bir robot ve aramızda öyle geziyor. Çünkü bunun bir insana ait olması mümkünatı yok. Şu kadar beli. Şu kadar. Bakın şu benim su şişem daha kalın olduğuna eminim ondan. Bu nasıl olabilir ya böyle bir bel? Nasıl olabilir yani? Parti bitti o. Bakın ya. Şu bele bakar mısınız? Yok. Yemek borusu geçiyor sadece. Midesi bile götünde bu karının. Şok oluyorum gerçekten. Ne yaptırdıysa artık. Hangi işlem varsa burada. İnanılmaz güzel gözüküyor. Ama çok estetik gözüküyor. Hani bayağı yapay bir güzellik olarak gözükse de. Sevdim. Sadece o dip boyasından nefret ettim ve ben bu ünlülerin bu dip boyalarını anlamıyorum. Yani bu moda mı? Sen şimdi sarışın oldun ama dibin geliyor ve buna dokunmuyorsun. Neden? O karının üç saat önce boya yaptıracak bir sürü, yani bir kamyon insan dizdirir bunun kapısına. Neden bunu bilerek bırakıyorlar? Anlamıyorum. Zaten bu saç ne ayrıca ve bu karı bence Beyoncé'yi taklit etmeye bayılıyor. Çünkü Beyoncé de saçını böyle yapıp yine tabii ki de Rönesans sırasında gümüş gezdiği için bu e, gümüşlükte bir kıyafet giymişti. Yani ona o kadar benzedi. Böyle uzaktan görsem Beyoncé derim ben buna. Beyoncé katılmadı ya, nereden bağlayacağım şaşırdım. <laughs> Buradan bağladım. Neyse arkadaşlar, güzel yani. Güzel. Elbise korkunç şık. Üstüne hırka gibi bir şey atıp onu inanılmaz sporlaştırmışlar ve beli yok. Ama işte mesela beli olsa bu kadar güzel durmaz. O yüzden kıyafete çok puan vermeyeceğim. Sadece imajı çok iyi toplamışlar. Ama kıyafette yedi ya. yediye hak etti. Arkadaşlar bir diğer ismimiz Sabrina Carpenter. Espresso ile dünyayı yıktı. Bir yerleri kavurdu. Ben de inanılmaz beğendim ve inanılmaz dinliyorum. Yine dediğim o balık modelimsi şey bunda da var. Herkes bununla geldi ve herkes bununla geziyor. Mesela bu karının da biraz kaşlarının açılması gerek. Öncelikle bundan başlamak istiyorum. Dümdüz siyah bir elbise başlangıcı. Böyle baksanız bakın bak şimdi şöyle baksan. Dümdüz siyah bir elbise gibi gözüküyor değil mi? Alttan patlatmışlar eteği. Yani teknoloji tasarım ödevi gibi ama bayağı güzel olmuş. Yani kumaşın kalitesinden ve renginden kaynaklı Mesela yakın çekim almayın bu karıyı orada. Çünkü çok dümdüz duruyor. Ama bu etek inanılmaz bir abartı kattığı için ben yakıştırdım. Ben sadece konseptle biraz bağdaştıramadım. Bir de bu kadar zıt renk olup yani siyahtan lök diye bu bebe mavisine geçiş de beni biraz şaşırttı. Ama dediğim gibi kötü gözükmüyor. Güzel bir kız zaten. Sadece kaşlarını açmasını isterim ben. Ona puanım yedi. Arkadaşlar kapanışı bununla yapmak istiyorum. Yani o kadar iyi ki. Kraliçeyi kimse tanımıyor dünyada. Ama en iyi Met Gala look'u belki de bunundur. Yani on üzerinden on bir falan veriyorum. Öyle bir puan çünkü. O detaylar görebiliyor musunuz ya bu detayları? Bu detaylar nedir? Böyle bir şey olabilir mi ya? Kanatlar açılıp kapanıyor. Her yerden bir şey çıkıyor. Aslında o kadar basic bir elbise yapacakken son anda etekte inanılmaz bir hareket katmışlar ve teknoloji var işin içinde. Bu, bu aradığım şey bu benim Met Gala'da. O kadar heyecanlandım ki bunu görünce ve o kadar inovatif bir şey olamaz ya. Çok güzel. Kusursuz gözüküyor. Ve mesela böyle şeyler yaptığında teknoloji işin içine kattıklarında bir yerler çok dolu dolu ve işte ne bileyim sırtında bir mekanizma falan oluyor ve inanılmaz dolu dolu gözüküyor. Ama bundaki teknoloji o kadar kusursuz ki hem kanatlar küçücük hem arkasındaki kablolar inanılmaz bir şekilde oraya yerleştirmiş ve hiç kalabalık gözükmüyor. Bayağı iyi. Hani kusursuz ve onun da üstünde ben on bir falan veriyorum buna. Çok iyi. Kim olduğunu gerçekten kimse bilmiyor dediğim gibi. <laughs> Ama çok güzel. Çok güzel gözüküyor. Bu müzede sergilenmeli. Bu kıyafet müzede sergilenmeli ve her yıl böyle bir şeyler olmasını diliyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. Bayıldım. Bununla da kapanış yapmak istiyorum artık. Buraya kadar da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlarda bu konu hakkında konuşabiliriz. Her zaman olmasa da bu tarz oturmalı videolar çekip moda hakkında konuşmayı da seviyorum. Müzik hakkında da konuşmayı seviyorum. Umarım siz de sevmişsinizdir. Teşekkür ederim. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.